Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Şu an Fethiye Ölüdeniz'deyiz. Ee, sizler için bugün kısa bir Kelebekler Vadisi turu yapacağız. Ora hakkında ufak bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bakın burası ee, Kelebekler Vadisi'ne giden ufak turların kalktığı, teknelerin kalktıkları yerdir. Hemen zaten Ölüdeniz'in girişidir burası. Buradan bilet alıyorsunuz. Sezonun saatlerine göre değişiyor. iki, üç, dört, on iki, bir her saat başı hemen hemen sezonda kalkıyor. Şu an Haziran ayı olduğu için günde sadece üç sefer var. Biletleri buradan alıyoruz. Bilet fiyatlarımız elli T L. E, gidiş dönüş oluyor. E, yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika sürüyor. E, şöyle baktığımız zaman şu ileriki koyun arka tarafı olmuş oluyor. E, yirmi yirmi beş dakikalık bir süreç oluyor. Ee, biz de şu an gitmek üzere teknemizi bekliyoruz. Geldiği zaman hareket edeceğiz. Ee, ondan sonra yolculuğumuz başlayacak ve Kelebekler Vadisi'nin güzelliklerini e, sizlerle paylaşacağız. Aslında e, yaklaşık bir on beş yirmi gün sonra içeride kelebekler oluyormuş ama biz şu an oraya yetişemeyeceğimiz için sadece doğasını, denizini, tabiatını göstereceğiz. Ayrıyetten buradan e, günlük gezi tekneleri de kalkıyor. Ee, işte adalara falan turlar yapıyorlar gün boyu veya işte iki saatlik, üç saatlik. Bakın onlar da şurasıdır. Hemen size şöyle göstereyim. Bakın şurası da e, tabiat parkıdır. Kumburnu dediğimiz yer. Esas Ölüdeniz zaten aslında oranın arkası oluyor ama çok güzel bir deniz değil. Ee, hazır size şu an uçan paraşütleri de gösterelim. Burada bu şekilde. Bunlar için de ayrı bir video yaparız inşallah. Orada paylaşmış oluruz. Ee, şimdi tekrardan sizlere keyifli seyirler. Görüşmek üzere.
Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Kısa bir tekne yolculuğunun ardından Kelebekler Vadisi'ne gelmiş bulunmaktayız. Ee, muhteşem bir doğa hakim burada. Ee, sizlere şimdi buranın güzelliklerini tanıtacağım. Bakın şu arkamda gördüğümüz yerde e, konaklama yapabileceğiniz küçük tesisler var. Sizlere girişte burada e, çadır, konaklama için vesaire temin ediyorlar. Günlük gelip burada kalabiliyorsunuz. İçeride e, ufak restoranlar, kafeler mevcut. Oralara şimdi e, sizlere dolaştıracağım. Şöyle bir etrafı sizlere göstereyim. Günlük gezi tekneleri var bakın burada. Muhteşem bir koy burası. Fethiye'ye geldiğiniz zaman muhakkak uğramanız gereken bir yerdir burası. Ee, şimdi etrafı sizlere gezdiriyorum. Buyurun. Evet, şu an Kelebekler Vadisi'nde akşam saat dört buçuk beş sıralarındayız. Haziran ayındayız.
Yavaş yavaş gezi tekneleri de ayrıldı. Sessizlik hakim olmaya başlıyor burada bu saatlerde. Şöyle sizlere, sahili çok taşlıdır, kayalıklıdır ama pırıl pırıl bir suyu var. Derindir. Aslına baktığınız zaman girimi biraz zor bir bölge ama doğa çok güzel olduğu için muhteşem bir tercih sebebi oluyor. Şimdi şöyle etrafı, içerileri biraz göstermeye çalışacağım size. Tabii etraftaki konaklamacıları rahatsız etmeden bakın etrafta komple çadırlar var. Bunların hepsi gece konaklamacılar için. Özel yatlar da geliyorlar burada. Konaklıyorlar. Hani bizim tercihimiz burada genelde günübirlik gelip işte sabah gelip işte akşam akşamüstü dönmek oluyor. Şimdi şuradan içeri gireceğiz. Şu tepeden de bir aracımızla gidip bir çekim yapacağız. İnşallah oradan da bu videonun içinde onu da size göstermeyi düşünüyorum. Evet, burada böyle kazlar var.
Çek, hepsi, hepsi de çek yani bir de iki milyon nakite iki milyon yüz elli binden sonra çekim yapmış yani.
Ön tarafta güneşten sıkıldınız mı? Denizden sıcaklığı atmak için burada gelip buradaki kafelerde oturup vakit geçirebilirsiniz. Buradan içeri girip on T L karşılığında dolaşıyorsunuz ama şu an kelebekler olmadığı için dolaşmanın pek bir anlamı yok. Burada küçük böyle ufak kafeler, tesisler var. İşte karın doyurabileceğiniz, lavaboya geçebileceğiniz, duşunuzu alabileceğiniz yerler mevcut yani. Tabii şu an daha hepsi tam faaliyet açılmamış vaziyette. Böyle yerler mevcut. Rahatlıkla vakit geçirebilirsiniz. Mevsim itibariyle ağaçlar, çiçekler rengarenk tabii.
Yani şöyle söyleyebilirim. Burası için koca bir günü bitirmenize gerek yok ama en azından bir üç dört saatinizi e, vererekten bu doğal güzelliği görmenizi tavsiye ederim.